Aslında olay şöyle ortaya çıktı tabii ki. Ertuğrul'un gruba attığı bir mesajda işte kahve kapağının altında bedava çıksa nasıl olur?
Biz de bir anda ne olduğunu anlamadık aslında.
Çıkartırız. Neden olmasın?
Bu aslında çocukluğumuzda olan bir alışkanlığın günümüzde de devam ettirebileceğimiz bir haliydi.
Sonucu çok güzel oldu diyebiliriz.
Firmalarını düşünen, firmalarının stratejilerine önem veren bir ajansız.
Hepimiz toplanıyoruz deyip böyle hadi beyin fırtınası yapalım dedi.
Müthiş bir heyecanımız vardı. Uzun zamandır ilk defa böyle bir şey deniyorduk. Araştırmalarımız sonucunda da böyle bir şey yoktu. Böyle bir kampanya fikri de yoktu. Bunu nasıl uygulayabiliriz kısmında hem tasarımlarımız güzel olsun. Çünkü Kanguru franchise bir marka. Biz de Kanguru'yu kullanarak neler yapabiliriz diye düşünmeye başladık.
Kullanım materyalleri de önemliydi bizim için. Uygulama anlamında yaptığımız tasarımlar da çok önemliydi.
Kahvenin altında bir bedava olacaktı ama hani bu nasıl olacaktı?
Kanka gelin de başlayalım. Tamam. Köpek falan. Yok, yok, yok. Abi işleri bırak. İşimiz var. Kalem düşmeye gel.
Okey.
En zorlu süreci bunu düşünmekti bence. Karar vermek en zorlu süreç diyebilirim bence.
Kapağın altından ne çıkartacağız?
Kapağın altından kahve çıkar mı?
Dedik.
Dedik. Ama nasıl olacak yani? Ne yapabiliriz? Evet, fikrimiz var. Ee, evet, müşterimizin de e, hoşuna gitti. Tamam. E, peki biz bunu nasıl yapabiliriz? Yani e, işte sıcak bir içecekle yapacağımız bir uygulama olacak mı? İşte yapıştırabilecek miyiz ya da sticker mı yapacağız? E, yoksa gerçekten bunun altında mı olacak gibi e, baskı konularında çok uzun süre düşündükten sonra işte bir kere deneme alınmasıyla matbaalarla görüşüp bir deneme sonrasında e, ortaya çıktı. En zor kısmı baskı sürecinde değil, baskı sürecine girmeden önceki süreç olabilir. Yani o bizi yoran, o düşündüğümüz kısım.
Kazı kazan gibi bir şey.
Ya bak direkt
İki etiket.
O kazı kazan gibi. Ama kazı kazanın baskı işini yapmak zor olur ya.
Yok, iki etiket var.
Ha, et, iki etiketli gibi. Evet. Önemli olan bence söylem, yani nasıl bir söylemle ortaya çıkacağı bunun.
Eskiden de mesela kaldırdığımız ev tebrikler ya da bir işte şeyler deneyimiz klasiktir yani.
Yani bu tebrikler tekrar deneyin söylemini biraz
Aynen aynen.
Evet.
firmaya uyarlamak lazım.
Bir de birazcık sosyal medyada ilgi çekici, paylaşım yapılabilir bir yazı da olabilir.
Aslında Kangoo logosunda kesede yavru var.
Kango, kango kesesinden bir şey çıkartabilir miyiz?
Evet.
Bardakta olabilir kese öyle açılmamış.
Yavru da tatlıyı falan temsil edebilir yani.
Zarf.
Delik mi? Kanguru şeklinde olacak.
Yani kapağın altında değil de şuradan bir şey çıksın istiyorsun.
Ha.
Ama
Kesesi olsun istiyor yani, kanguru gibi.
bizim amacımız o eski tadılar. Yani kolanın içindeki kapağın altındaki ee, bir şey çıkıyor ya.
Evet.
O nostaljiyle anımsatacak bir çalışma yapmak niyetim var, ne kadar doğru da bilememekle beraber daha çok insanların hoşuna gideceğini düşünüyorum.
Ama ben e, bu, bu tarz ödüllü şeylerin basit yollarla yapılmasının daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Kapağı kaldır, işte etiketi kaldır, bak bakalım kazandın, sen kazandın gibi.
Bu ana fikirden önce e, kangurunun böyle ormanda hani oluşunu falan simgelemek istedik. Belki de başka hayvanlar da olabilirdi kapağın altında. Hani bunları bulanlar hani şansını kaybediyordu. Kanguruyu bulan kazanıyordu gibi fikirler oldu. E, Sonunda da kanguru da sabit kaldık. Onu uyguladık.
Amacımız yani insanlar bir mekana gittiğinde mekanın şeyine, işte tatlısına, kahvesine baktığını düşünmüyorum yani. Oradaki işte aradığı şey ya sıcaklık oluyor, samimiyet oluyor ya da ortam oluyor. Arkadaşlarıyla orada geçirdiği her anın kıymetini biliyor ya.
Evet.
Ee, amacımız mekanda işte sıcak duygu elde edebilmek.
Sıcaklığı yaratmak işte.
O sıcak duygu elde etmek için de işte, işte çocukluktan nostaljiden kalma o kapak altı kampanyasını yaparak e, mekanla olan bağı arttırma çabası içerisindeyim. Yani ondan ne kadar bizden, benden olursa söylemlerimiz, yani ya da geçmişten, yani eski reklamları açmanın sebebi o zaten. Ee, herkesin işte o Cheetos'un, işte Panda'nın, Algida'nın reklamları kulağında bir yerde var. Ona benzeyen bir söylem olunca
Daha çok çağrışım uyandırabilir diye düşünüyorum.
örtüş, örtüşme yaparak.
Bence şuraya geçelim. Tamam, kahve kapağın altından kahve çıkıyor. Ee, ama bunu bizim markayla birbirine uyuşturmamız gerekiyor. Markanın en büyük simgesi kanguru. Ee, söylemlerimizi biraz o tarafa çevirebiliriz diye düşünüyorum.
Mesela kapağın altından yazı değil de bir sembolik kangurular olabilir. Sembol.
Tabii mesela evet, tebrikler çok çok daha sıradan kaldığı için belki.
Evet.
Tamam, tebrikler yerine kango, kanguru olabilir dedik.
Bardağın altında kanguruyu bul ya da tekrar dene gibi fikirler ortaya çıkmaya başladı.
En sade haliyle, en yalın haliyle insanlara bunu sunmak istedik ve tasarımlarımızı da açıkçası o yönde yapmaya çalıştık. Kampanyayı da tatlı bir şekilde yansıttığını düşünüyorum.
Tasarım sürecinde e, çoğunlukla herkesin anlayabileceği sade, anlaşılır bir şekilde olmaya çalıştık. En çok buna dikkat ettik diyebilirim.
Çünkü çok alışılagelmiş bir e, durum değildi. Daha önce hiç görmemiştik. Evet, kahve içmeyi çok seviyoruz. E, yeni nesil herkes çok kahve içiyor ama bir bardağın altında bedava olabilir mi diye e, o mesajdan sonra düşünmeye başladık.
Tasarım sürecinden ziyade uygulama süreci bizi birazcık daha zorladı diyebiliriz. Çünkü kapağın altında bu nasıl olacak? Beyaz kapakların üzerinde görsel çıkacak mı? Alan kişi o sürprizi tatmadan kahvede bedava çıkıp çıkmadığını anlayacak mı kısmıyla alakalı. O yüzden daha böyle flu bir halde tasarım yapmaya çalıştık. Tasarım ve uygulamayı bir arada götürmeye çalışmak birazcık daha yorucu oldu.
Şimdi ilk önce kanguruyu kaçırdın, kanguruyu yakala konseptiyle alakalı bir şeyler çalıştım aslında. Burada gördüğünüz gibi. Bak da şu kadar kısmı gözükecek.
Hı hı.
Ama aynı zamanda işte kanguruyu bul konseptine de daha sonradan daha çok ısındık. Kanguruyu kaçırmaktansa. Onunla alakalı.
Direkt kangurunun kendisi olacak yani.
Evet. Aslında şöyle bir çalışma.
Hı hı.
Üst kapağımız.
Kahvenin üst kapağına konulsun diye.
Evet. Böylece kahvenin kapağının içine bakmaları gerektiğini dışarıdan görecekler.
Hı. Diğer geçebilir.
Daha sonra aynen. Daha sonra e, kahveyi kaldırdıklarında bu şekilde bir etiket.
Hı hı.
Kanguruyu bulanın kahveyi kazandığına dair bir sloganımız ve altından çıkacak görsellerimiz.
Vallahi çok tatlı gözüktüğünü düşünüyorum ya. Nasıl bir şey benim aklımda ilk oluşan şey? İlk onu canlandırıp işte bir ufak kendince tasarım yapıp atıp böyle bir şey mi kastettiğin e, ile başlayan bir süreçti benim için hatırladığım.
Tamam, ne yapıyoruz abi şimdi?
Ne?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Yavuz Offset'e gidiyoruz. Mikrofon sizde, siz anlatacaksınız.
<laughs> Biz anlatacağız ha. <laughs> Etiketleri alacağız buradan.
Tamam.
Yavuz Offset'ten. Kanka. Etiketleri alacağız. Onları da yarın şeye götüreceğiz işte. Kango'ya. Orada onları yapıştıracaklar. Pazartesi salıya kampanya giriş yaparız galiba ya.
Artık sonuna geliyoruz yavaş yavaş.
Girmemiz lazım. Girmemiz lazım. Yoksa olmayacak. Çünkü havalar ısınıyor.
Evet.
Sadece sıcak içeceklerde geçerli ya. Gör beni. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Etiketlerimizi almaya geldik.
Bunlar te te tebrikler.
Tekrar deneler.
Tekrar dene. Kapağın altında kanguruyu bul da var. Tekrar dene de var. Kapağı kap var. Tamam. Gayet güzel, değil mi?
Hı hı. Oldu.
Yayın gidiyoruz. Haberleşiriz. Çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Ya çok keyifli bir sürecin de başlangıcı olmuş oldu açıkçası. E, ekipçe hepimizin düşündüğü, kafa yorduğu ve sonucunun da hepimizi mutlu ettiği ki beraber yaptığımız işlerden aldığımız keyif çok başka oluyor tabii ki yani.
Ajans dediğimiz şey tam olarak bu zaten. Bütün departmanların birbiriyle iletişimde olduğu, doğru strateji ve kurguyu, doğru hissiyatı birbirine yansıtabilen kişilerin bir araya gelmesiyle oluşur. Bir kişinin, iki kişinin fikriyle yönetilebilir bir süreç değil. Birden fazla kişinin fikriyle ve her bir zerresine dokunabilen bir strateji olursa, tabii ki burada az önce bahsettiğim firmanın kendisi de önemli. Burada hareket ederken ajansın tamamı artı firma yetkilileri de bu sürecin içinde olursa tatlı bir sonuç elde edilmiş oluyor.
Günün sonunda da güzel tasarımlar ortaya çıkarttık.
Bir de bunları güzelce yapıştırabilirsek şeylere o zaman olacak. Billboard ne durumda?
Nasıl?
Billboard ne durumda? Billboard?
Billboard da yavaş yavaş bitiyor işte. Son aşamalara geldi.
Onun için de fiyat almamız lazım ya.
Onun için de evet.
Bakalım ne olacak.
Denersin.
Deneyelim bakalım.
Hadi.
İlk defa deniyorum. Bu mu çıkıyor?
Tebrikler çıktı.
Ne, ne bu?
Aa!
Ha, başka ne çıkıyor?
Tekrar
Ha.
Tekrardan çıkıyor.
Şimdi o kadar pro- proje yabancı
İlk tepkini ne olduğunu bilmiyormuşsun gibi çekmeseydin herhangi bir sıkıntı yoktu.
yabancıymışım gibi oldu da ne çıkacağını bilmedim. Güzel.
Kazandınız efendim, kazandınız.
Tamam.
Kimi getireceksiniz kahve içmeye?
Bir kişi mi?
Evet.
Yok o zaman hani kimi ben birini getirip kendim içmiyormuşum gibi oluyor.
Kimi getireceksiniz? Bu sohbetimizden ötürü beni kahve içmeye götürürsünüz diye düşünmüştüm ama
Bu işi. Sen içersin.
aldım.
Patron çıldırdı arkadaşlar. Yani öyle gözüküyor, bilmiyorum. Senin düşüncen ne?
İronik bir şey yapalım mı?
Ha?
Kapağın altındaki kanguruyu bul, kahveni kap.
O, o, o olunca ne olacak?
Çay.
Hayır, bir şey diyeceğim.
Çay.
O öyle kalsın. Onu kim çıkarsa ona şey verelim, tatlı verelim.
Öyle, öyle.
Tamam.
Bir kişi. O öyle kalsın.
Nasıl kalacak, ben de bakacağım.
İki tane verdim. Tekrar tebrikler. İkisi birden.
Şöyle, bence şöyle yapalım. Vermiş gibi yapalım, bedavayı gel elinden alalım.
Kapağın altındaki kanguruyu bul, kahveni kap.
Bu fikirde beni en çok heyecanlandıran şey aslında şu diyebilirim. Kahve artık hayatımızın bir gerçeği. Yani çok sık kahve içmeye gidiyoruz işte e, akşamları ya bir kahve içelim modundayız ve e, bununla ilgili aslında bir kampanya oluşturma fikri başlı başına bir heyecan benim için. Bir de e, işte bir şeyin içinden bedava çıkması.
Aslında kampanyanın güzel olma noktası şu, herkes bugün kahve içmeyi çok seviyor. Bugün e, güne kahve içmeden başlayamayan birçok insan var. Biz sadece kahve içme sürecine biraz heyecan kattık. E, her gün yapılan o eylemin alt, e, arkasına acaba benim kahvemin bardağın altında bedava var mı? Ya da ben şanslı günümde miyim? E, biz bunu insanlara yaşatmak istedik. Ben de az önce bir tane e, bir kahve istedim. İlk defa şimdi sizinle beraber bakacağım. Bakalım e, şanslı günümde miyim? Evet, şanslı günümde değilmişim. Tekrar dene yazıyor. Biz aslında tamamen yaptığımız olay bu. Yani insanlar zaten istedikleri bir kahve var ve biz bunu, bunu nasıl heyecanlandırabiliriz ya da bunu, bunu nasıl değiştirebiliriz? Biz tamamen bunun üzerine odaklandık.
Bir böyle çocukluğumuzu hatırlatan bir şey. Yani işte dondurmayı yersin çubuğunda bedava yazıyor mudur? İşte aslında onu hissetmiş olmak ve onun e, hissede, hissedileceğini bilmek çok kıymetli bir şey diye düşünüyorum. Ya benim yaşlarımdaki insanlar çocukluğunda bu hissi yaşamıştı. Şimdi akşam geliyorlar kahve içerken aynı hissi çok kısa bir süre bile olsa yaşayacaklar. Beni çok heyecanlandırmıştı diyebilirim.
İlk duyduğum zaman hani insan o çocukluğuna falan gidiyor ya, hani onu hissettirdi bana. Yeniden o eski günleri yad etmek falan. O açıdan güzel oldu.
Biraz eskileri hatırlattı bize. O dondurma reklamlarını vesaire. Zaten onu da ofiste konuşmuştuk. Gayet heyecanlı bir serüven başladı bizim için.
Tam anlamıyla nostalji hissettirdi. Nostaljiyi yeni jenerasyonla buluşturmak, eski e, reklam stratejilerini yeni e, işletmelerde de, yeni jenerasyonda da uygulayabilmek bence doğru bir matematikti. Oturup onun üzerine konuştuk. O nostalji hissi bende e, olumlu bir hissiyat yarattı. Olabileceğini düşündüm.
Kampanyayı her gören hadi gidelim kahve içelim bakalım bize de çıkacak mı gibi böyle heyecanlandı herkes. Çevremde de çok duydum yani. Güzel tepkiler aldım.
Müşterilerle aramızda çok güzel bir bağ kurduk. E, geldiğinde müşteriler tebrikler yazısını gördüğünde burada bayağı heyecanlananlar, garip bir şekilde çığlık atanlar bile var burada. <laughs> Evet.
Bence bu da çok güzel bir his. Hangi kapağın altında olduğunu hep merakla bekleyeceğiz bu şekilde.
Ya bence kampanya insanlarda şöyle bir hissiyat yaratıyordu. Tamam, işte bir tane kahvenin altında bedava çıkıyor ve bir tane daha alıyorsun. Ee, insanlarda şöyle bir hissiyat uyandırdığını düşünüyorum. Ya bu çok tanıdık bir şey. Ya bu çok bildiğimiz bir şey. Zaten var olan bir şey. Ama şu an kahvede. Yani hiç kahve tarafından yaklaşmadığımız bir durumdu. Bence insanlar o yüzden tanıdık bir hissiyat e, hissettirdiğini düşünüyorum aldığımız tepkilerden.
En çok böyle gördüğümüzde şaşırdığımız şey aslında o bir müşterinin burada tebrikler yazısını görüp çığlık atması, havaya zıplaması. <laughs>
Billboard'u görünce öyle bir tepki vermiştim değil mi? <laughs> Aynen, billboard olabilir. Billboard'u görmek beni çok heyecanlandırmıştı. Ya işte bunu biz yaptık falan dedim. Yani açık hava reklamlarını hem çok kendim de çok seviyorum. O beni mutlu etmişti.
Evet, kampanyayı Düzce Gurmesi'nde kullandık, açık havada kullandık, e, sosyal medyada bolca kullandık. E, çünkü çok kişiye erişsin istiyorduk. Güzel bir kampanya olmuştu, buna inanmıştık. E, biz de hem Düzce Gurmesi'yle süreci destekledik, hem de açık havada olduk.
Değişik bir fikirdi. Düzce'de de olmayan bir şeydi. O yüzden tabii ki ekipçe çok heyecanlandık. Daha sonrasında burada e, Düzce Gurmesi olarak da güzel bir çekim yaptık seninle birlikte.
Neredeyiz şu an?
Sen de
Tando'dayız, evet. Ne içiyorsunuz peki Öykü Hanım?
Limonata.
Bunlar nedir peki?
Bunlar da çikolata.
Peki sen bir tane limonata alsan ve sana bir tane bedava limonata gelse mutlu olur muydun?
Hı hı.
Bu kampanya hakkında bir alana bir bedava bana eski zamanlar hatırlattı. Panda'da, çubukta çıkan dondurmalardan hatırlattı. Bakalım görelim bize çıkacak mı ya da kime çıkacak? Ya Sümeyye'ye çıkacak ya bana ya da ikimize de çıkmayacak.
Deneyeceğiz efendim, deneyeceğiz. Ama ben e, şanslı bir insan olduğum için çıkacağını düşünüyorum, değil mi Öykü?
Öykü nasıl olsa bedava içtiği için Öykü'nün hiç umurunda <laughs> değil.
Evet. <laughs> Öykü için fark etmiyor gerçekten.
Gidiyor ve sadece limonata istiyor ya.
Öykü peki kaç para verdin limonata almak için?
Ee, limonatada para vermedim ki, param yoktu.
<laughs> Param yok. Teşekkürler.
Ne yani, sen hiçbir şeyin parasını ödemiyor musun Öykü?
Ne?
Asla
Sen hiçbir şeyin parasını ödemiyor musun? Kim ödüyor?
Babam.
Merhaba Düzce Gurme ailesi. Bugün Cafe Kangoo'dayız.
Kangoo'nun yeni kampanyasıyla sizleri tanıştırmak istiyoruz. Kangoo'da kahve kapaklarının altında tebrikler yazısını bulan, yani kanguru yakalayan bedava bir kahve kazanıyor.
Gidelim bakalım kime çıkacak.
Hadi bakalım.
Bu süreçte e, güzel tepkiler aldık. Yani insanları daha önce bir alana bir bedava kampanyası ya da tatlı alana kahve hediye gibi birçok varyasyonda kampanyalar olmuştu ama biz ilk defa Düzce'de, e, belki de Türkiye'de diyebiliriz, kahve bardağının altından bedava e, hediyeler dağıttık.
Valla ekipten çıkan bu fikir Düzce Gurmesi'ne de çok enerjik bir şekilde yansıdı. Ben öyle hissediyorum. Ee, çoğu insan birbirine gönderdi. Yani duymayanlar da, billboardlarda görmeyenler de bizden görmüş oldu. Bu da benim adıma ve e, bizim adımıza çok güzel bir şeydi. O yüzden çok mutluyum.
Kamera arkası. Birkaç cümle. Evet, Kangoo'nun kampanya tanıtım, Düzce Gurmesi için kampanya tanıtımını çektim. Düzce Gurmesi için kampanya tanıtımını çekiyoruz. Hebele hübele. Ben de hem belgesel hem videoyu aynı anda çekmeye çalışıyorum. Bir elimde kamera, bir elimde telefon. Yok, çok kolay aslında. Ondan sonra o şekilde birazdan e, çekeceğiz devamını. Sümeyye Hanım beni çekmek istedi. Ben de kıramadım. İyi.
O yüzden böyle aşağıdan çekiyorum. Bakın çekiyormuş gibi şöyle çekiyorum.
İşte şurasında yirmi üç Nisan'a bir şey kalmadı. <laughs> Şimdiden vereyim dedim hediyenizi. Bugün on altı Nisan. Saat e, üçe on var. Kahvelerimiz hazır. Biz devam edelim çekime.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, benim kadar şanslıysanız benim kapağımdaki gibi tekrar dene yazısını görebilirsiniz. Ama Sümeyye gibi şanslıysanız tebrikler yazısını görebilirsiniz.
Siz de Coffee Kangoo'ya gelerek kahve keyfinizi ikiye katlayabilirsiniz. Ekip olarak bize çok keyifli bir sürecin başlangıcı oldu diyebilirim. Çünkü e, derdimiz aynı ve ortaya güzel bir şey çıkarmak istiyoruz. Sonucun da güzel olmasını istiyoruz. E, Ve herkes kendi açısından ne yapabilirim diye düşünüyor. Bu aslında birçok projede böyle. Ama işte bu sefer Kangoo, Kangoo ile çalışmamızın da bize aslında bir faydası var. Çünkü zaten çok rahat hissettiğimiz ve burada olmaktan mutlu olduğumuz bir marka. Öyle olduğu için haliyle bu beraberlik bizim için çok keyifli bir sürece dönüştü diyebilirim yani.
Başarılı yapan şey kurgu ve ajans firma ilişkisi diyebiliriz. Ajansın böyle bir fikri ortaya atması evet e, sürecin başlamasına etken olabilir. Ama burada doğru firmayla bu süreci yönetebilmek veya firmanın bu sürece inanıp, ajansa inanıp bu süreci devam ettirme niyeti asıl başarıyı getiren unsur diyebiliriz yani.
Yeni bir yüz kattı. Düzce'de olmayan bir şeyi ilk kez yaptık diyebiliriz. O yüzden güzel bir şey oldu bizim için.
Biz aslında en çok sevdiğimiz işlerden biri bu kampanya hazırlamak. Çünkü e, bu sadece grafik ekibinin ya da sosyal medya ekibinin yaptığı bir şey değil. Biz burada yazılımcılar da, video tarafındaki arkadaşlar da, grafik ekibimizde herkes bu işin içindeydi. Çünkü e, alanda olan herkesin hayatına dokunan bir kampanya.
Onun için biz hem müşterinin fikrini aldık hem de ekibimizin tamamını bu sürecin içine dahil ettik ki güzel bir iş ortaya çıkartalım diye. Bence de güzel bir iş oldu.
Doğru strateji, doğru reklam, doğru sonuç.
Bunu başkası yapsaydı keşke biz yaptık derdim. Bu işi de biz yaptık.
Kampanya süreci devam ediyor. Kampanya e, bundan sonraki süreçte de e, belirli bir süre olarak değil de uzun bir süre olmasını düşünüyoruz. Çünkü e, çalışanlar da keyifli, e, gelen müşterilerimizden de güzel etkileşim alıyoruz. Onlar da beğeniyorlar, heyecanlanıyorlar. Onlar heyecanlanınca biz tabii daha çok seviniyoruz. Bu bizim öngördüğümüz bir şeydi aslında ve gerçekten güzel ilerliyoruz.